Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Sivaslı Kahin. 14 Eylül YouTube Banko İddia tahminlerimizle karşınızdayız bugün de. Öncelikle arkadaşlar bugün güzel bir gün geçiremedik maalesef. Yani 13 Eylül'de. Maalesef ki kuponlarım tutmadı. Size tehlikeli bir Şampiyonlar Ligi haftası olduğunu belirtmiştim yine. Bile bile oynadık ve kaybettik maalesef bugün. Ve neyse ki yani kardan zarar var. Hafta sonu bildiğiniz gibi gerçekten çok yüklü bir miktar para kazanmıştık. Yine ondan zarar ettik arkadaşlar ama bugün yine tahminlerimi paylaşacağım. Bazılarına güvenim yüksektir. Onları da belirteceğim sizlere. Ama onun dışında yine tehlikeli olduğunu düşündüğüm bir Şampiyonlar Ligi günü. Rangers maçıyla başlamak istiyorum. Yanlış maça tıklıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hayda. Evet, sonunda tıklayabildim. Rangers ve Napoli karşılaşması. Öncelikle Napoli'yi çok önde görüyorum. Sebeplerine gelecek olursak. Kadro kalitesinden bağımsız zaten kadrosu Napoli'nin çok daha iyi bildiğiniz gibi. Rangers arkadaşlar Celtic'ten çok büyük bir darbeydi. 4-0'lık ezilmenin ardından Ajax karşılaşmasında gerçekten Rangers'ın dağıldığını gördük. Ajax yerle bir etti Rangers'ı. Sıkıntılı bir dönem geçiriyorlar kendileri adına. Napoli maçında bu toparlama ihtimalleri var mı? Açıkçası çok gerçekçi bulmuyorum. Çünkü Napoli'nin zaten üstün kadro kalitesiyle birlikte ve son zamanlardaki formuyla Lazio'yu 2-1 yenmeleri, Liverpool'u 4-1'lik şok bir skorla yenmeleri ve Spezia'yı da rahat bir şekilde yenmeleri burada açıkçası Napoli'ye direkt maç sonucu vermekten verebileceğimi düşünüyorum sizlere ve güvenebileceğimizi düşünüyorum Napoli'ye. Ama ekstra bahislere bakacak olursak eğer arkadaşlar buradan ilk yarı üst elbette ki sizlere bu maçta öneriyorum. İlk yarı üst gelmesini bekliyorum. 1.21 Nesine oranı, gol var oranı ise 1.35-1.36 civarında şu anlık. Bildiğiniz gibi bir gol vardı, çok daha iyi oranlar veriliyor. Ev sahibi 1.5 alt yine banko şeklinde olduğunu düşünüyorum. Rangers bildiğiniz gibi benim en beğendiğim ekiplerden biridir ve gol bulması yönünde hiçbir sıkıntı çekmediğini düşündüğüm bir ekiptir normal şartlarda ama gerçekten dağılmış gözüküyorlar ve bu maçta toparlamalarını beklemiyorum açıkçası. Dolayısıyla burada ev sahibi 1.5 altı sizlere yine önerebiliyorum ve aynı şekilde yüksek oran aramak isteyen varsa ki eğer ki tavsiye etmiyorum çok ki şöyle de diyebilirim, eğer banko kupon şeklinde düşük orana para basmak istemeyen varsa deplasman 2.5 alsın arkadaşlar. 3.16 oranı var Nesine de, gol var da 4.20 civarında bunun oranı.
Yani o şekilde yüksek oran kuponlar yapıp ufak ufak miktarlar basarak hani 30 lira olsun, 50 lira olsun. Hani yüksek miktarlarda para kovalayabilirsiniz bence böyle günlerde. Onun için her maç olabildiğince yüksek oran bahislerde sizlere sunacağım. Real Madrid bu maçı direkt kazanır arkadaşlar. Leipzig'ten çok bir şey beklemiyorum bu karşılaşmada. Sebeplerine gelecek olursak Frankfurt maçının tamamını izledim. Shakhtar maçının tamamını izledim ve Leipzig ileri hattında çok büyük sıkıntılar yok ama orta saha ve defans hattında ciddi sıkıntılar yaşadığını gözlemledim. Dortmund'u yendiler evet ve şuradan da bakacak olursanız kaçan çok net pozisyonları var. Leipzig çok güzel bir ileri hattının vermiş olduğu o güçle birlikte çok güzel bir maç geçirdi ama yine burada Real Madrid karşısında sağlam bir şekilde durabileceklerinden şüpheliyim. Direkt maç sonucu biri sizlere öneriyorum ve ekstradan da sizlere buradan şu şekilde göstereyim. İlk yarı 1.5 üstü sizlere önereceğim. En büyük sebepleri maç hızlı geçerse ki şayet arkadaşlar ilk golü Real Madrid bulursa Leipzig'in de ilk yarıda gol bulmak adına yüksek şansı olduğunu düşünüyorum. Deplasman ekibinin kesinlikle burada bir gol bulabileceğini düşünüyorum eğer maç hızlı başlarsa. Maç hızlı başlarsa Leipzig'in de gol bulmasını bekliyorum ve arkasından Real Madrid'de 2-1'lik, 3-1'lik tarzında skorlar çıkartabilmesinin oldukça olası olduğunu düşünüyorum. Gelelim 3. maçımıza, Manchester City Dortmund karşılaşması. Arkadaşlar City bu maçı çok net bir şekilde kazanır. Bunu herkes söyler. Oran bile vermemiş nesine. Şunu da söyleyeyim size, bu oranlar hani o kadar da değil arkadaşlar. City evet güçlü, Dortmund'u yener ama yani 1.06'lık oranda açılmaz. Yani şöyle söyleyeyim, handikap 1 alınmaz bu maça. Bu maça alınması gereken bahisin açıkçası ben 3.5 alt veya 4.5 alt olduğunu düşünüyorum. Tabii ki de yüksek oran arayanlar için 3.5 alt, yüksek oran arayanlar, pardon düşük oran arayanlar için 4.5 altı önereceğim. Ama yine bu hani yüksek orana küçük paralar basmak isteyenler olursa bugün için 2.5 altı dahi deneyebilirsiniz. Çünkü Manchester City'nin gol yemesini beklemiyorum bu karşılaşmada ve 2-0'a geldiği takdirde maç Manchester City artık atmak için çok kendini zorlamayacaktır. Yani biraz daha defansında boşluk bırakmamak için hücuma yatmayacaktır. Dolayısıyla da çok yüksek skorlar beklemiyorum ve aynı şekilde buradan deplasman 0.5 alt belki denenebilir. Tabii ki de 0.5 alt ve alt almak için sizlere her zamanki önerim maçı canlıdan bir izlemenizdir. Maccabi Haifa ve Paris karşılaşması. Arkadaşlar Paris darmaduman etmesini bekliyorum açıkçası. Bakacak olursanız çok güzel bir dönem geçiriyor Paris. Mbappe <laughs> birazcık bencilliklerini yine konuşturmaya başladı şu aralarda ama Şampiyonlar Ligi'nde Mbappe de bir başka oynuyor biliyorsunuz ki. Direkt handikap 2'yi sizlere tavsiye edeceğim. Bu maçta yüksek oran aramanızı çok tavsiye etmiyorum sizlere. Ama bu maçta da illaki yüksek oran bir tahmin bana paylaş derseniz ki eğer, sizlere paylaşabileceğim en mantıklı seçenek ilk yarı 1.5 üstle birlikte ilk yarı deplasman 1.5 üst olacaktır. 2.10 oranı var onun da. Değerlendirebileceğinizi düşündüğüm tahminler bu maçlar için bunlar. Dediğim gibi bugün için sıkıntılı bir gün olduğunu düşünüyorum. Canlıdan oynamak eğer yüklü girmek istiyorsanız ki en mantıklısı olacaktır. Deneme grubumuz açıldı. WhatsApp grubumuza katılıp deneme grubuna katılabilirsiniz. Oradan kendi düşüncelerimi, canlı tahmin düşüncelerimi de paylaşıyorum sizlerle. Herkese bol şanslar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.